Burada da siz gazeteci olarak süreçleri takip ediyorsunuz. Başka partilerde bu tür şeylerde bazen yasa değişikliğiyle hemen suç olmaktan çıkarılıp yola devam edenler de olmuştur. Ama bizim partimizde böyle bir şey daha önce de olmamıştır. Mesela Aytaç Durak, Adana Belediye Başkanı, suçlamalar olduğunda genel başkan kendisine git aklan gel demiştir. Yasal süreç devam ettiği sürece görevinden ayrılmıştır. Yasal süreç devam etmektedir. Milliyetçi Hareket Partisi'nde suç ve suçlu, zanlı gibi kavramlar karışıklığa sebep olmaz. Hepsinde gereği yapılır.
Evet, Bülent, mikrofon sende, buyur.
Efendim, Milliyetçi Hareket Partisi genelde hep böyle terör üzerine, ulusal güvenlik üzerine siyaset yapıldığı konusunda sürekli bazı kesimler tarafından eleştiri yapılıyor. Özellikle CHP bu dönemde baktığımız zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nde eski seçimlere göre Sayın Kılıçdaroğlu'nun daha insana özgü, daha çok insanları ilgilendiren, ekonomiyi ilgilendiren, insanların en azından evinin içini ilgilendiren siyaset yaptığını görüyoruz. Siz MHP'nin bu MHP yapılan bu eleştirileri kabul ediyor musunuz? Özellikle Hilal Kart projesi var. Onunla ilgili neler söylemek istiyorsunuz? Bir de Bolu için hayalinizdeki projeyi merak ediyorum. Ben her gelen adaya soruyorum bunu ama size de sormak istiyorum.
Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nin stratejik öncelikleri var tabii. Bu terör olayı stratejik önceliklerden bir tanesi olduğu için, Türkiye için ciddi bir tehlike olarak gördüğü için Milliyetçi Hareket Partisi hep bunu gündeme getirir. Ancak Türkiye'nin diğer problemleri de var sizin dediğiniz gibi. Bir işsizlik var, yoksulluk var, yolsuzluklar var, sağlıkla ilgili problemler var, çiftçinin durumu var.
Çok özür dilerim. Sayın Bahçeli'nin de Gerede mitinginde çok güzel bir sözü vardı. İşsizliği çözenin elini öperim diye bir sözü vardı.
Evet.
Onunla bağlamak istiyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi işsizliğin çözülmesinin önemli olduğunu düşünmektedir. Ve her yıl 700 bin istihdam yaratmak hedefiyle stratejik önceliğini özellikle orta direkten, yani KOBİ'lerden yana, esnaftan yana kullanacaktır. KOBİ'leri ve esnafı destekleyecektir. Özellikle girdilerde yatırım mallarının ÖTV KDV'lerini azaltarak, özellikle çiftçide mazotun fiyatını ÖTV KDV'yi indirip azaltarak, yem fiyatlarının inmesini sağlayarak yatırımları teşvik edecek, özel teşebbüsü teşvik edecek, ülkenin yatırım alanlarını açarak istihdamı artıracaktır. Ve işsizlik bu şekilde senede 700 bin iş istihdamıyla çözülecektir. Burada yoksullukla ilgili projelerimiz vardır. Asgari ücret açlık sınırının üzerine çıkarılacaktır. 825 bin lira olacaktır. 825 lira olacaktır.
Ve diğer ücretlilerde de asgari ücret kadarı vergi dışı bırakılacaktır. Emeklilerde yine bir sosyal proje olarak kışa girerken bir maaş ikramiye verilerek kışa hazırlıkları sağlanacaktır. Onun dışında yaşlılarla ilgili, şehit yakınlarıyla ilgili ciddi projelerimiz vardır. Sosyal güvenlikle ilgili, sağlıkla ilgili projelerimiz vardır. Hilal Kart projesi de bir sosyal projedir. Şu anda hükümetin uyguladığı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Fonu'ndan aktarılan kaynaklar kendilerine paket ve kömür olarak verilmektedir. Ancak bu kömür ve paket politikasında da ciddi problemler mevcuttur. Bunlarla ilgili şaibeler, yolsuzluk şaibeleri oluşmaktadır. Ayrıca vatandaşlar bu yardımlarla kendilerine tabi konuma getirilmektedirler. Ancak bizim uygulayacağımız projede Hilal Kart ihtiyacı olanlara, özellikle ihtiyacı olanlara verilecektir. Bu Hilal Kart asgari geçim standartını sağlayacak kadar devletin sosyal yardımlaşma dayanışma fonundan aktarılacak paralarla yüklenecektir. Vatandaşlarımız bu kartla mahallindeki küçük esnaftan alışveriş edebileceklerdir. İhtiyacı olanları alabileceklerdir. Ve böylece yerel esnafın desteklenmesi sağlanacaktır.
Bir nevi limiti belli kredi kartı gibi bir şey mi?
Evet, her ay yüklenecek belirli bir asgari geçim standardı. Yine bunun dışında her aileden, işsiz her aileden bir ferde mutlaka iş temin edilecektir. Temin edilemediği zaman da asgari geçim standardı olacak açlık sınırında bir rakam kendilerine destek olarak verilecektir, İş temin edilinceye kadar. Sosyal devletin gereği uygulanacaktır. Onun dışında tarım alanında özellikle sertifikalı tohum üreticiliğinden tutun, ortaklık kültürü geliştirilerek entegre büyükbaş hayvan üreticiliğine kadar yine küçükbaş hayvan üreticiliği, tavuk çiftlikleri üreticiliği ve köylerimizin boşalmasının engellenmesi sağlanacaktır. Burada devlet ciddi anlamda proje desteği, danışmanlık desteği, finansman desteği ve alım garantisi verecektir.
Oradaki üreticiyi belirli kişilerin eline bırakmayacak ve onların yanında olacaktır.
Efendim ben 92 yılından 2012, 2011, 2012'den 20 sene geçmiş. Ben sorumu bir daha tekrarlamak istiyorum. Bolu için hayalinizdeki proje bir de bununla bağlantılı ben bu bölüm için son kez bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Ben şuna katılıyor musunuz efendim? Ben yıllardır MHP'de bir imaj sorunu olduğu, toplumda böyle bir imajının değiştirilmesi, teşkilatların imajının değiştirilmesi yönünde hep böyle bir eleştiriler yapıldı. Bu son yıllarda biraz değişiyor. Sayın Bahçeli teşkilatlara özellikle bazı konularda uyarılar yaptığı basına da yansıdı. Biz de bunları okuduk. Siz bunlara katılıyor musunuz? İmaj biraz daha değişebilir mi teşkilatların imajı? Bu da kısa bir soru olarak.
Şimdi tabii Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel stratejileri zaman zaman tartışılıyor. İmajı da zaman zaman tartışılıyor ama herkes bir farklı şey söylüyor. Bazen gittiğimiz yerlerde niye bu doğudaki, güneydoğudaki olaylara çıkıp müdahale etmiyorsunuz diyenler de var. Niye sokağa çıkıyorsunuz diyenler de var. Bu bir demokratik süreç. Bu demokratik süreçte bir siyasi parti olarak hukuk içinde fikirlerinizi anlatarak oyla iktidara gelmeye çalışıyorsunuz.
Ben şey açısından soruyorum. Yani böyle şekil açısından. Çünkü bu medyada da çok yer aldı zamanında. Yani insanların mesela görünüm olarak soruyorum hocam.
Görünüm olarak.
Yani en azından şimdi bu beni rahatsız etmiyor. Bazıları da bıyık, bazıları diyor ki işte ceket omuzlarda falan, işte böyle bu tür eleştiriler oldu geçmişlerde ama şu anda yıkılıyor. Daha da yıkıldı diyebiliriz. Daha da iyiye gidebiliriz. Siz buna katılıyor musunuz? Ben bundan bahsetmiştim efendim.
Yani çağa göre herkeste bir değişim süreci yaşanıyor. Milliyetçi Hareket Partisi ve ülkücülerde de bir değişim olacaktır. Bizim tavrımızda, şeklimizde farklı bir şey yok. Biz herkes gibi normal insanlarız. Tavrımız ona göre hareket ediyor. Projeye gelince ben Bolu'da insanların bir ortaklık kültürünün geliştiği, herkesin ortak heyecanla, ortak akılla, Bolu'yla, Bolu'nun heyecanlarıyla yaşadığı, geleceğinden kaygı duymadığı, bütün insanların mutlu olduğu, evlerinde çocukların ve şehitleri, özellikle gazilerin açlıktan ölmediği, çocukların geleceğine umutla baktığı bir Bolu hayal ediyorum. Ama burada tabii birey tek tek proje derseniz hem sağlık turizmi, hem termal turizm, hem kayak turizmi, yaylalarımız, sanayileşmemiz, tarihi Bolu'nun ayağa kaldırılması, Ayrıca üniversite kenti olan Bolu'da eğitim turizmi ve öğrencilerimizin hem sanata hem edebiyata hem Bolu hayatına, kültür hayatına katkılarıyla kalkınmış bir Bolu hayal ediyorum. Turizm anlamında benim anladığım 5 yıldızlı, 7 yıldızlı oteller değil. Ben
Onu biraz sonra zaten o zaman siz o konuya girerken ben bir açıklamanızdan yola çıkarak bir soru sorayım. Biz kırmızı halı sermeyeceğiz, gelip yatırım yapmıyor musunuz diye sormayacağız dediniz. Bunun altındaki özne nedir? Bir açıklamalarınızda işte geliyorlar, büyük global şirketler Bolu'da yatırım yapıyor. Ancak bir çöpünü bile Bolu'dan almıyor, sadece çalıştırıyor. Ucuz insan gücü olarak Bolu'ları kullanıyor ve kazandıkları parayı Bolu'dan götürüyor demiştiniz bir açıklamanızda. Bununla beraber paralel olarak açıklarsanız.
doğru söylüyorsunuz, onların hepsini söyledim. Şimdi 5 yıldızlı her şey dahil otelcilik sistemi Güneyde ve Ege'de ülkemiz turizmini nereye götürdüğünü görüyoruz. Her taraf bir beton yığını oldu. Biz ucuz işçiyiz. Herhangi bir artı değerimiz de olmuyor. Bolu'da da bu böyle gidecek olursa yaylalarımız, abantımız, yedi göllerimiz, gölcüğümüz bir beton yığını olacak. Biz ucuz işçi olacağız. Daha sonra da buraları terk etmek zorunda kalacağız. Gerçek turizm bu değil. Yani bizim atalarımızdan bize kalan, çocuklarımıza tertemiz, kirletmeden bırakmamız gereken emanet olan bu doğal varlıklarımızı korumamız lazım. Ama turizme de kazandırmamız lazım. Bana göre bunun yolu 5 yıldızlı otelleri oralara dikmek değil. Bolu'da bir oteller alanı belirleyerek bu oteller alanında sosyal alanlarını, eğlence alanlarını, gezi alanlarını, ticaret alanlarını oluşturup bu doğal alanlarımıza da ziyaretlerle geçirmektir. O bölgeden insanların o şekilde istifade etmesini sağlamak ama Bolu'da yaşamalarını sağlayıp Bolu'da kalmalarını, Bolu'da eğlenmelerini, Bolu'da yemelerini, içmelerini sağlamaktır. Bir de bizim doğal yaşam alanlarımızı turizme açmaktır. Bu şu anlama geliyor. Bizim köylerimiz var. Bu köylerimizde altyapıyı düzgünce oluşturduktan sonra normal yaşadıkları alanı devletin tip projeleri vererek yaşadıkları alanın yanına küçük butik oteller, çok büyük olması gerekmiyor. Ama devletin burada ciddi proje desteği ve işletme desteği, danışmanlık desteği vermesi lazım. Kendi yaşadıkları alanda bir taraftan hayvancılıklarını yaparken, tabii bu hayvancılık da entegre hayvancılık tesisleridir, büyük hayvancılık tesisleridir. Ortaklık kültürüyle köyde her evde 2 tane hayvan yerine 4 komşunun oluşturduğu 60 hayvanlık bir entegre tesistir. Bunlar teşvik edildiğinde kendi yaşam alanlarındaki bir butik oteli kendileri işleterek, kendi yediklerini ikram ederek, kendi çevrelerinde otantik olarak yaşamalarını sağlayarak, kendi el ürünlerini pazarlayacakları küçük küçük ticarethaneler oluşturarak, kafeteryalar oluşturarak O bölgedeki doğal yaşamı sağlamak gerekir. Bunun örnekleri vardır. Beypazarı'nda vardır, Şirince'de vardır. Bunlar yapılabilir. Çok zor şeyler değildir. Dolayısıyla hem kendi topraklarımıza sahip çıkmak, hem kendi kazancımızı temin etmek ve uzun vadeli yatırım yapmak anlamına gelir. Bolu halkı bunu yapabilecek güçtedir. Yayla turizminde de o bölgeler için ciddi 5 yıldızlı projeler var. Bu projeler dışarıdan gelecek sermayedarların oraları yok etmesi anlamına gelir bana göre. Daha sonra da uluslararası sermayenin eline geçmesi anlamına gelir. Buraları kullanamayacağımız anlamına gelir. Orada yapılması gereken de yine devletin o bölgede yaşayan yaylacılara hayvancılıklarını yapabilecekleri tip projeler uygulamalarıdır. Yani altında hayvancılık yapabilecekleri, üstte kendilerinin kalacakları, yanında da konaklayabilecek mekanları oluşturacakları, insanların gelip o doğal alanda yaşayacakları, yine oradaki köylümüzün ürettiklerini pazarlayabileceği, birlikte yaşayabilecekleri bir alan oluşturulmasıdır. Ama yaylalarımızın betonlaşmasına izin verilmemesidir. Çünkü şu andaki gidiş yaylalarımızın yok edilmesi anlamına gelmektedir. Termal turizmde de 7 yıllık iktidar sürecinde herhangi bir şey yapılamamıştır. Bolu ciddi anlamda kaynaklara sahiptir. Sarot kaplıcalarından tutun, Babat kaplıcalarına kadar, Pavlu'ya kadar hepsi çok önemli doğal varlıklardır. Bu doğal varlıklarımız üzerinde de mutlaka yerel sermayedarlarımızı teşvik ederek, gerektiğinde bu tabii şu anlamada gelmemesi lazım. Yani biz yabancı sermayeye karşı değiliz. Sermayenin özel sektörün yatırım yapmasına karşı değiliz. Ancak taşeronlaşmayla ucuz iş gücü olarak iş güvencesiz işçi çalıştırılmasının karşısındayız. Yani insanların emeğinin karşılığını aldığı, geleceklerine umutla baktığı, çalıştığı yere sahiplendiği bir çalışma barışına ihtiyaç vardır. Şu anda eksik olan odur.